Merhaba sevgili yükselen yengeçler, 2026 burç yorumlarına hoş geldiniz. Hadi bakalım 2026'da sizleri neler bekliyor? Şöyle detaylı bir konuşalım. 2026'nın ilk haftasında Güneş Venüs kavuşumu var. Hem de Oğlak Burcu'nda hem de 7. evinizde. 7. ev ikili ilişkiler, ortaklıklar ve evlilikleri anlatıyor biliyorsunuz. Evet, 7. evde bir Güneş-Venüs kavuşumu var ama bu kavuşum bize önce bir referans veriyor geçmiş bir tarihe. Ne zaman? 23 Mart 2025. Şöyle herkes 23 Mart'ın bir hafta öncesi, bir hafta sonrası oraya doğru bir gidip bir baksın bakalım. Orada kimle tanıştınız? Neler yaşadınız? Aklınıza ne planlar geldi, ne fikirler geldi? Belki birileri iş konuştunuz ama bunlar ilerlemedi. Veya biriyle böyle ilişki olabilecek gibiydi ama bir ilişkiye dönmedi. Burada ne yaşadınız, kimle tanıştınız? Bir bakın bakalım Mart ayının ikinci yarısında 2025'te. Çünkü orada tohumu atılan konuların artık bir sonuçlanma zamanı Ocak ayının ilk haftası. Belki orada tanıştığınız bir kişiyle ilişkiniz başlayabilir Ocak ayında. Ya da orada belki birileriyle bir iş konuştunuz, hayata geçirmediniz ama onlar şimdi bir işe dönüşebilir. Veya aklınıza bir fikir geldi, bir parayla ilgili bir iş yapmak istediniz vesaire veya sanatla ilgili bir şey yapmak istediniz. Ondan sonra belki böyle yavaş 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 ilerledi. Artık onların su üstüne çıktığı, tamamen şekillendiği ve hayatınızda kalıcı olarak yer alacağı zamanı anlatıyor Ocak ayının ilk haftası. Venüs demişken 2026'da da bir Venüs retromuz var. 3 Ekim 2026 ile 15 Kasım 2026 arasında. Retro önce Akrep Burcu'nda başlayacak. Sizlerin 5. evinde, daha sonra Terazi Burcu'na doğru gerileyecek Venüs. 5. ev aşk, ilişkiler, flörtler, çocuklar, değil mi? Yeteneklerimizi anlatıyor, riskli yatırımları anlatıyor. Birazcık bu dönemde parayla ilgili konularda çok risk almamanız gerekiyor. Çocuğunuzla ilgili gündemler olabilir. Onunla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Ama yeteneklerimizi de anlatıyor. Böyle Venüs retroları, Merkür retroları özellikle 5. evimize denk geldiğinde sevgili dostlar, yeteneklerimizin böyle bir canlandığı bir zaman dilimi olur. Böyle yaratıcılığımızın ön plana çıktığı dönemler olabilir. Bu dönemi kullanabilirsiniz. Venüs daha sonra 4. evinize Terazi burcuna doğru gerileyecek. 4. ev evimiz, ailemiz, yuvamız, yaşam alanımız, ebeveynlerimizi anlatıyor. Değil mi? Belki bu dönemde burayla ilgili ne bileyim evde bir şeyleri değiştirmek isteyebilirsiniz. Bir tamir, tadilat durumları söz konusu olabilir.
Eskiyen bazı eşyaları değiştirebilirsiniz. Yenilerini satın alabilirsiniz gibi gündemleriniz olabilir. Şimdilik bu kadar söylüyorum. Bunun detayını zaten Ekim ayına doğru yaklaştıkça daha detaylı videolar halinde Venüs Retrosu'nu, değil mi, çekiyor olacağız. Ve evet, ay düğümleri kadersel yolculuğumuzla ilgili. Ay düğümleri nerede? Başak Balık aksında. Yengeç burçları için Başak Balık 3. ve 9. evleri anlatıyor. 3. ve 9. evler iletişim evi aslında. Şöyle 2025 Ocak ayından baktığımızda bu dönem ta ne zamana kadar sürecek? 27 Temmuz 2026'ya kadar daha çok öğrendiğiniz, kendinizi bilgi anlamında çok doldurduğunuz, kitlelere yayıldığınız, kendinizi ifade ettiğiniz ve gerçekten de böyle zihinsel anlamda çok dolgun bir döneme girdiğiniz bir dönem aslında ve bu dönem dediğim gibi 27 Temmuz'a kadar da devam edecek. Bu dönemde özellikle Kuzey Ay düğümünün Balık burcunda, yani 9. evinizde olması yurt dışına gitmek, yerleşmek isteyenler için güzel fırsatlar sunabilir. Ya da yarım bıraktığınız bir üniversite eğitimi ya da lisans üstü doktora eğitimi gibi eğitimleriniz varsa bunları tamamlamak isteyebilirsiniz. Özellikle 9. ev tabii spiritüel konuları da anlatıyor, astrolojiyi anlatıyor, enerji çalışmalarını anlatıyor, felsefi konuları anlatıyor, dini konuları anlatıyor. Bu alanlarda da kendinizi doldurduğunuz, çok şey öğrendiğiniz, bilge bir konuma geldiğiniz bir dönem olabilir sevgili dostlar. 27 Temmuz sonrası ay düğümleri Aslan ve Kova hattına doğru gerileyecek. Ay düğümleri biliyorsunuz böyle terse doğru hareket eder burçlar kuşağında. Aslan burcu ikinci eviniz, Kova burcu da 8. eviniz. 2 ve 8 dediğimizde de böyle ortak kelimeyi aldığımızda da para, para, para. Evet, parayla ilgili bir gündem olacak. Özellikle 27 Temmuz sonrası 1,5 yıllık dönem. Bu dönemde yepyeni parasal kazanç kaynakları bulabilirsiniz. Özellikle 8. evinizde bir kuzey ay düğümünün olması ortaklı işlerden gelebilecek kazançlarınızın artabileceğine veya miraslar yoluyla gelebilecek paralara işaret ediyor açıkçası. Ya da belki bu dönemde işte eşinizin, sevgilinizin parasal kazançları artacak ve siz de buradan kendi üzerinize düşen nasipleri alacaksınız diyebilirim sevgili dostlar. Ki Jüpiter de zaten 30 Haziran sonrası Para evinize geçiyor. Evet, Jüpiter 30 Haziran'a kadar yükselen burcunuzda, Yengeç burcunda transit ediyor. Geçtiğimiz yazdan beri. Ama 30 Haziran sonrası Jüpiter para evinize. Jüpiter'in olduğu yerde bolluk vardır, bereket vardır, şans vardır, kısmet vardır, genişleme vardır sevgili dostlar. Para evinize geçecek. İnşallah nasiplerinizi, kısmetlerinizi bir yıllık dönemde yaklaşık artıracak diyebilirim. Ama Jüpiter şu an nerede? Yükseleninizde. Yükselenden bir Jüpiter geçerken biraz kilo aldırabilir. Dikkatli olun. Şöyle geçtiğimiz yazdan beri kilo aldıysanız bunun sebebi Jüpiter. Ama Jüpiter dediğim gibi Aslan Burcu'na geçtikten sonra daha kolaylıkla da verebilirsiniz kiloları sevgili dostlar. Evet, Satürn nerede? Satürn 14 Şubat'a kadar Balık'ta devam ediyor ama 14 Şubat'tan sonra Koç burcuna geçiş yapacak. Koç burcu da sizler için 10. ev, kariyer eviniz. Kariyer evinde biraz zorlayan, biraz yoran, biraz sınavlara tabi tutan ama yepyeni sorumluluklar getiren bir gezegen Satürn olacak 2028'in Nisan ayına kadar. Evet, Satürn buradayken korkmanıza gerek yok. Bir yükselen ikizler arkadaşınız varsa gidip ondan sorabilirsiniz şu geçtiğimiz 2-2,5 yıllık dönemin nasıl geçti diye. Onlar kariyerde kendilerini çok iyi yapılandırdılar. Evet, zorlandılar ama kendileri için çok güzel bir kariyer inşa ettiler. Şimdi sıra sevgili yükselen yengeçlerde 14 Şubat 2026 ile 13 Nisan 2028 arasında kendinize yepyeni, güçlü, sağlam bir kariyer inşa etme zamanı. Mevcut kariyerinizde de konumunuzu güçlendirebilirsiniz. Terfi de alabilirsiniz. Korkmanıza hiç gerek yok. Ama bu dönemde ne olursa korkun biliyor musunuz? Sorumluluklarınızı yerinize getirmezsiniz. İşinizde disiplinsiz davranırsınız. Hani biraz işi savsaklarsınız tabiri caizse. O dönem Satürn oradayken gerçekten normalde kimse size bir şey söylemeyecektir. Ama bu sefer gelir birisi uyarı verir. İşte işini doğru yap der vesaire. Ama işinizin üzerine giderseniz, disiplinli davranırsanız kesinlikle de Satürn sizi ödüllendirecektir. Unutmayın, 30 Haziran sonrası zaten Jüpiter para evinizde olacak. Satürn kariyer evinizde Koç burcunda olacak. Bunların arasında çok güzel bir üçgen açı olacak. Kariyer evinizden para evinize harika bir açı. Kariyerde başarıyla gelen parasal kısmetler demektir bu astrolojide sevgili dostlar. Evet sevgili yükselen yengeçler, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın diyorum. Sizlere mutlu, sağlıklı, başarı dolu harika bir 2026 diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.